Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Mermer desenli sunum ve kesme tahtası dokuz doksan beş. Üçlü standlı kaşıklı baharatlık setinin fiyatı on yedi doksan beş. Makaron saklama kabı on iki doksan beş. İkili teflon tava seti yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde tavalar yüz kırk dört doksan beş fiyatı. Dörtlü porselen kupa setinin fiyatı elli dokuz doksan beş. Dört katlı metal sebzelik otuz dört doksan beş. Süzgeçli emaye kızartma tenceresinin fiyatı kırk dört doksan beş. Süzgeçli kepçe sekiz doksan beş. Kütahya porselenden altı kişilik yemek takımı üç yüz elli T L. Esse yedi parça tencere seti dört yüz doksan dokuz lira. dört parça seramik banyo seti altmış dört doksan beş. yirmi iki santim ölçüsünde çelik saplı süzgecin fiyatı seksen lira. on sekiz santim ölçüsünde emaye sağan üç yüz elli lira. Fırın tepsisinin fiyatı altmış altı doksan. yirmi iki santim ölçüsünde emaye fritöz yetmiş beş lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde tart kalıbı elli dört doksan. Bambu havanın fiyatı yirmi dört doksan. Konserve açacağının fiyatı yedi buçuk lira. La markasından altılı çay bardağı, bardaklar yüz otuz beş C C'lik, toplam fiyatı on iki doksan beş. Lav üçlü su bardağı iki yüz yirmi beş C C'lik, fiyatı on altı doksan. on sekiz parça dekorlu yemek takımı, altı adet çukur tabak, altı adet servis tabağı, altı adet de kase var, iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Üçlü emaye saklama kabı yüz yirmi dokuz lira. Bambu kapaklı cam kavanoz beş yüz elli mililitrelik, fiyatı on altı doksan. Seramik üçlü mutfak setinin fiyatı otuz altı doksan. Metal file sepet yirmi dört doksan. Buldan koltuk örtüsünün fiyatı otuz dört doksan. İkili borosilikat bardak otuz dört doksan. Kaktüs desenli kurulama bezinin fiyatı on dört doksan beş. beş raflı metal kitaplık iki yüz kırk dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Paşabahçe'den altılı meşrubat bardak takımı, fiyatı kırk dokuz lira. Plastik sabunluğun fiyatı altı doksan beş. Papilla karnıyarık tenceresi yirmi altı santim ölçüsünde, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle plastik sandalyeler tanesi yüz elli lira. yedi günlük ilaç kutusunun fiyatı on dört doksan.
Kristal kase sekiz doksan. Kelime oyununun fiyatı otuz dokuz doksan beş. Tek kişilik battaniye doksan lira. Tek kişilik nevresim takımının fiyatı yüz yirmi lira. Seramik kek kalıbı yüz elli beş lira. iki yüz elli mililitrelik un eleği dokuz buçuk lira. Ahşap desenli kaşıklık otuz dokuz doksan. Erkek el çantasının fiyatı yüz yirmi dokuz doksan. Bayan el çantası yüz doksan dokuz doksan. yedi litrelik kek fanusunun fiyatı on dokuz doksan. Kanvas duvar saati seksen dokuz doksan. İki kapaklı aynalı banyo dolabının fiyatı yüz doksan beş lira. yüz yirmi çarpı iki yüz santim ölçüsünde banyo perdesi yetmiş dokuz doksan. Katlanır pazar arabası dört farklı renk seçeneği var. Tanesi doksan beş lira. Metal meyve sepetinin fiyatı yetmiş sekiz lira. üç katlı ahşap sebzelik yüz yetmiş beş lira. yedi litrelik süzgeçli kare yıkama kabı otuz iki doksan. Abajur tuzluğun fiyatı yedi buçuk lira. Kesme tahtalı ekmek kutusu altmış dört doksan. Pamuklu mutfak önlüğünün tanesi yirmi dört doksan. Mutfak evye bataryası yüz elli lira. dört litrelik otomatik düdüklü tencerenin fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Delfin natural çiçeklik yetmiş lira. Kesme ve sunum tahtasının fiyatı on dört buçuk lira. Dijital mutfak terazisi dört kilogram kapasiteli, fiyatı altmış dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz altmış çarpı doksan santim ölçülerinde jakarlı post, fiyatı elli dokuz doksan. Dörtlü baharat setinin fiyatı yirmi altı doksan. üç yüz otuz cc'lik porselen termoslu kupa yirmi dokuz doksan. Kaşıklığın fiyatı yirmi dört doksan. Metal kızartma sepeti iki yüz altmış lira. üç bıçaklı elektrikli rende iki yüz watt gücünde, fiyatı yüz yirmi T L. Porselen üçlü kavanoz setinin fiyatı doksan lira. yirmi dört bölmeli yumurta saklama kabı yirmi dört doksan beş. sıfır nokta sekiz litre kapasiteli narenciye sıkacağının fiyatı yüz otuz lira. Waffle makinesi seksen dokuz lira. Temizlik mop setinin fiyatı doksan lira. iki litrelik elektrikli wok tava yüz doksan dokuz lira.
Portatif tencere süzgecinin fiyatı kırk dört doksan beş. Plastik saplı sepet on dokuz doksan. on santim ölçüsünde porselen fırın kabı dokuz buçuk lira. İkili kavanoz hunisi dokuz doksan. Plastik kokteyl çatalı toplam elli adet, fiyatı on iki doksan. Silikon sosis kalıbının fiyatı yirmi iki doksan. bir buçuk litrelik bambu kapaklı cam sürahi altmış beş lira. Mutfak gereçleri ve kesim panosunun toplam fiyatı elli dokuz doksan. sekiz litre kapasiteli Airfry fritöz bin beş yüz watt gücünde, fiyatı yedi yüz elli lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. dört farklı renk seçeneği olan çocuk okul sırt çantaları tanesi yüz doksan dokuz lira. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.